Arkadaşlar ben Elif, videoma hoş geldiniz. Bugün bir evde kalma videosu yapacağız. Bir kere biliyorsun bir video yapmıştım. Neydi o? Evet, tane yaptım, evde kalmıştım. Şimdi de bambu çubuklarından yaptım. Bambu çubuklarını bilmeyenleri söyleyeyim. Bambu çubuğu çocukların oynadığı bir şey. Şimdi göstereyim bu tane yaptığımla bambu çubuklu. Küçüklü, büyüklü, orta boylu var. Siz kesiyorsunuz. İşte böyle. Nasıl yaptığımı söyleyeyim. Büyük büyük daire yaptım. Şuradaki şeyler gibi birleştirdim. Yukarı çaprazlamalı birleştirdim. İşte böyle yaptım. Ama benim bir saat kalamam bugün. Çünkü azıcık işim var. Bundan sonra bir video daha çekeceğim. Ondan sonra işim var. Tamam mı? İşimi soran da olursa diğer videomda söylerim. Şimdi nasıl yapsam? Ben içine nasıl gireceğim? Annem olmadan giremem. Anneme mi çağırsam diye düşünüyorum. Evet, anneme mi çağırsam? Anne! Yardımına ihtiyacım var. Dur anne, şimdilik gelme. Dişi unuttum. Şimdi unuttuğumu fark ettim. Ondan bu evde ben nasıl burada yaşarım ama bunda yemek olmayacak. Bunda bir saat kalmayacağım. Bunu nasıl yapsam? Annem girebilir. Kapı açılma sesi duyuyorsanız. Evi göstereyim. Güzel bulanlar varsa. Tamam ama yine video kapanabilir. Kameram yok benim. Ama kamera alırsak söyleyeceğim. Şimdi yapacağım evi göstermiştim. Şimdi hemen başlıyorum. Hemen boyama, boyama şeyini çok seviyoruz değil mi? Hemen boyama malzemelerimizi birisine alıyoruz. İki farklı köşeli kalemim var. Bunu seçtim. Komik çünkü. İçinde azıcık renk var. Ama benim hep sarımla pembe bir tık söylemiştim. Şuraya koyuyorum. Hepsini içe koymak zorundayım. İçi, içe koysam malzeme kalmaz. Şimdi okumaya kitabımız yine aynı. Koyuyorum bunu da kenara. Şimdi boyama kitabı. Şimdi boyama kitabı var. Şimdi ne yapsam ne yapsam ne boyama kitabı alsam. Yarın boyama kitabım nerede ya? Şu katlara bakayım. Şu işte şurada boyama kitabı. Alıyorum. Aldım. Yine aynı kitap.
Koyuyorum yine. Bu kadar malzeme yeter mi bana? Canım sıkılabilir. Ondan yine tospimi koyacağım. Aldım gidiyorum. Koydum buraya. Bu kadar bence yeter. Bundan sonra ev tanıtma videosu da yapacağım. Şimdi annemi çağırmam lazım. Annemi çağırmam lazım ama bizim LOL kitabımız olmadan olmaz. Raflarımdan burada. LOL kitabımı da koyup annemi çağırıyorum. Çağırıyorum. Anne! Yardımına ihtiyacım var.
Efendim anneciğim.
İçine girmem yardım etmen lazım. Tamam anne, kapıyı da kapatmayı unutma. Tamam, şimdi içindeyim. İçine yatabiliyorum denemiştim bir kere. Bir deneyeyim. Ay sinek git cebimden. Git git git. Tamam. Çöm çömelerek yatabiliyorum. Hop. Yatıyorum yatıyorum. Bozabilirim. Tata. Ben sığmam bunun içine ya. Ayakta durayım, bozmak için korkuyorum. Bugün bozuldu da. Zor yaptık. Burada yukarısını göstereyim. Ay. Bakın yukarıdan bak göstereyim. Şöyle. Beni de görüyorsunuz. İşte böyle evim. Ama video kapanabilir. Yine bu olacak. Ama diğer videoda videoları birleştirebiliriz. Ama bu birinci video. Siz yanlış yaparsa diye. Aa, bir tane gitmiş. Bakın çıkıyor bunlar. Bir dakikacık bekleyin. Koyuyorum telefonucuk. Hop koydum. Yaptım şu anda. Yaptım. Evim çok temiz ama yiyeceğim yok. Hala bir LOL videosu çekemedim. Hala kağıdım yok. Kağıdım yok. Çünkü ben çok resim yapıyorum ve çok etkinlik yapıyorum. Ondan daha bu kitap kağıttan kağıttan ben yaptım bunu. Ondan açık kağıt gitmiş olabilir. Zaten benim yorumlarım kapalı. Şaka yapıyorum, açık tabii. Ama bakın boyama. Ben nasıl boyama yapacağım? Annem yine tutmasın. Birinci hakkımızı kullandık zaten. Ben telefonu yukarı denkleyip yapacağım. Azıcık canı sıkılabilir. Eve girdim, ne yapacağım? Kitap mı okusam, ne yapsam? Kitap mı okusam, oyun mu oynasam? Kitap mı oyun mu? Kitap mı oyun mu? Resim. Tamam. Şöyle çubuğa denkliyorum. Tamam, denkledim. Merhaba, görüyor, görüyor musunuz? Boyama kitabımı alıyorum dışarıdan. Dışarı dokunuyorsun diyorsunuz ama başka seçenek yok.
Şimdi ilk boyadığım boyama. Bir dakika, açık zor burada yapmak. Boyamamız sefer at olacak. Kısa bir şey. Ah, işte bahsettiğim köpeği buldum. Burada. Şu an siz bunu görüyor olabilirsiniz. Parmağımı görüyorsunuz. Şimdi boyuyorum. Aldım boyama kalemimi de. Kapağını açtım. Şöyle farklı bir oturmak istiyorum. Tamam. Kapak düştü. Şöyle yavaş değil koyuyorum. Köpeği sefer farklı renk yapacağım. Pembe mi yapsam? Kırmızı mı, mor mu? Sefer bu benim özel köpeğim. Sihirli köpek olsun bunun adı. Ondan mor yapacağım göbeğimi. Garip gözükecek. Aman elime pembe gelmiş. Mor da pembe alayım. En çok sevdiğim renk mor da pembe. Ama mor daha çok seviyorum, haberiniz olsun. Desenlerini onlarla boyayacağım. Şimdi garip oldum ya farklı boyayacağım diye. Şöyle bir kulağı, iki kulağını da yok yok bir kulağını boyayayım. Bu arada ben milli sporcuyum. Bilenler varsa. Çok konuşuyorum ya. Açık sesli olayım. Hemen hemen annem bunu hemen annem bunu hızlandıracak. Ses duyuyor mu bilmiyorum. Her videoların hızlandırılıyor boyama yaptığı yerlerde. Hem bu köpek şurası, bak şurası görüyorsanız kalbe çok benziyor. Bu arada telefon kapandı mı bilmiyorum. Boşuna konuşuyor olmaktan da istemiyorum. Tık sesini ben duyuyorum ama siz duymuyorsunuz. Bu arada birinci videomu döndürdüm. Haberiniz olsun diye söyledim. Birinci videomu döndürdüm. Onu isteyenler varsa yorumlara yazsın. Bir kulağında mor yaptım. Şurasında mor yapacağım. Video çok uzun sürecek. Kaç video olacak bilmiyorum. Tamam. Burnunu da mor yapalım, komik olsun. Diğer taraflarını farklı yapacağım. İkinci sevdiğim renk sarı ama sarı bitik. Ondan sonra maviyi seviyorum. Aslında sarıyı seviyordum da. Ondan sonra kırmızı veya mavi var. Şimdi bu ikisiyle devam ediyorum. Diğer ikisini koyuyorum. Belki işime yarar. Kaybolmasınlar. Hemen maviyle boyuyorum tasmasını. Vallahi paylanço gibi. Paylanço köpeği gibi oluyor. Paylanço köpeği gibi. Paylanço köpeği gibi. Kuyruğunu da kırmızı yapacağım. Boyamamı sevenler varsa söylesin. Ya da boyama kitabımı sevenler varsa da söylesin. Ama bunu nerede aldığımı bilmiyorum. Çünkü bunu bana annem aldı. Aslında babam aldı. Hangisi aldı bilmiyorum.
Bu arada ev, evi yaptığımı bir kez daha anlatayım. Bu arada saat kaç olmuş? Ha, saat hala altı, saat yedide başlıyor da. Bu arada ben küçüğüm, ana sınıfına gidiyorum. Ondan işimi size söyleyeyim. Ben ana sınıfına gidiyorum ya. Ana sınıfına gittiğim için ben de böyle ders oluyor. Nasıl dersler? Ha. Uzaktan eğitim dersler var. La bugün dersim vardı, unutmuşum. Ondan artık kısa yapacağım. Çünkü bugün bir video bile çekmedim. Canım çekmek istedim. Ev, evi tanıtma videosu daha yapmadım. Evi merak edenler beklesin. Bundan sonra bir video daha çekeceğim. Yarın da bir video daha yapacağım artık. Ama video yapmak zor iş. Zaten biliyordur bazılarınız. Çünkü bazılarınız YouTuber. Bayağı YouTuber var ya. Çok konuştum, tamam susuyorum. Hayır, telefonu denkledim. Hızlı olmaya çalışıyorum. Videonun aşırı uzun olmasını istemiyorum. Ondan çok hızlı olmaya çalışıyorum. Anne ve boyama yaptığım kısımları yavaşlatmayacak, hızlatacak. Kafam karıştı ya. Bak gerçekten çok kafam karıştı. Bir resim, bir annem, bir ev, bir YouTuber'lık, kafam karıştı. Aa, ben yine konuşurum değil mi? Sessiz olunca iyi olmuyor. Ben bundan konuşuyorum. Şimdi fark ettim de. Çalılıkları elimde yeşil varken yeşil boyayayım. Elimde kırmızı varken şu kemiğin yerini boyamadım ya. Ama bu arada diğer tarafını yeşil boyamak çok uzun sürecek. Bundan hızlı boyamaya çalışıyorum. Kaçırmak da istemiyorum. Ama gökyüzünü beyaz bırakacağım. O zaman aşırı uzun olur videomuz. Ç- çalılıkları böyle yavaşça üstünden geçiyorum. Çalılıklardan çimler gibi ya. Onda açık beyazlıklar bırakıp çiziyorum her tarafa yavaşça yeşil. Görüyorsanız ben en son bunu isteyeceğim. Görüyor, görüyor muyuz bilmiyorum. Ve videoya bakmıyorum ben şu anda. Ama kapanırsa hemen ses duyacağım. Ama siz de alttan göreceksiniz. Bundan hızlı olmaya çalışıyorum.
Kırmızıyla. Paylanço köpeğim çok az kaldı. <laughs> Paylanço. Çok komik oldu. Çok, çok komik oldu. Tadadam tatam. Bir dakika telefonu alıp. Bir dakika telefon yere düşecek. Tamam aldım. Bakın. Böyle gözüküyor mu bakayım. Tamam işte böyle. Paylanço köpeği gibi morlu, pembeli, yeşilli, kırmızılı, mavili bu renkler var. Tamam şimdi bir etkinlik daha yapacağım. Bundan sonra da saatimiz doluyor. Bir sonraki video kalmayacak. Bundan biraz kitap okumak istiyorum. Yine telefonu aynı yerine denkliyorum ama kitap orada. Önce kitabı alayım. Tamam yine kitabı aynı yerine denkledim. Ama kitabımız. Hiç okumuzun, okuduğumuz tarafları açmayacağım. İlk ayracın yerini açacağım. Ama okuduğumuz yerleri okumamıza gerek yok. Tamam burası. Bundan sonraki hikayeyi okumuştuk. O hikayeye geçeyim bir dakika. Hepsi yirmi sayfa. Kitap okumayacağım ya. Kararımı değiştirdim. Günlüğümü göstereceğim. Yeni isteyenler varsa günlüğümü göstereceğim. Bu arada iki LOL videom var ama sadece birisini koydum. Bir sürü like olmuş. Daha fazla like alayım. Bakın birincisi. Bir dakika sayfayı çevireyim. Bir, diğerisi de bu. Bunun için bir YouTuber'dan şey, ay neydi? Fikir aldım. Tamam videoyu kapatıyorum. Ondan sonra ben buradan çıkıp diğer video için hazırlık yapıyorum. Diğer videoda bu videoyu da söyleyeceğim. O videoyu bulmaya çalışın. Tamam ben kapatıyorum. Kapat.